Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun kafasına hoş geldiniz. Dördüncü bölümdeyiz. Tekim arkadaşlar. Yani hiç kimse yok yanımda. Ana reklam açıldı. Abi bir kez de reklam açılmasa var ya. Niye böyle büyüyor? Abi ya ne güzel kanka olmuştu. Arkadaşlar daha büyük ihtimalle yarın ben Lycan P E S çekeceğiz. Yani yorumlardan atarsınız ya P E S ya da G T A beş çekeceğiz. Yani sizin kararla oynayacağız bu seçimi. Şimdi bu peşimden gitse başka, gel gel gel. Dikenler niye böyle? Patlayacağım. Bum. Ana Barcelona. Donuyor. Donma. Ne yapmaya çalışıyorsun? Gel buraya gel siyahlı. Oo güzel taktik ama donuyor. Kız da güzelmiş ha, skinim güzelmiş. Anemir o kadar sapık ki hep böyle fotoğraflar yapıyor. Ben dedim sadece bir kez olarak yapayım. Abobe. Gel ver lan. Aferin. Bu da böyle diken falan atmayı bilmezse öldürürüm ben bunu.
Öldürdün mü onu? Güzel yedik ve vay be. Ama güzel oynuyormuş. Boşuna yemek vermedik ona. Oo vallahi büyüyünce kız daha güzel gözüküyor ya. <laughs> Kanka sen çekil şimdi. Ha. Ben sana çekil demiştim. Çok hızlı büyüyecek. Uf. Allah. Kaçıncı olacak acaba? Merak ediyorum. Adama baksana. Adam herkese ezip geçiyor. Kanka versen daha fazla sevineceğim ama. Uh, ne yapıyorsun kanka? Öleceğiz, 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 öleceğiz. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Vay, sıraya çıktım. Girmeyin. Allah, ilk defa kapı çaldılar.
Girmeyin. Kapıyı çalıyorlar, vay be. Ama dün akşam söylemiştim. Dedim ben video çekerken hiç kimse girmesin içeri dedim. Gördüğüme göre onlar da sözümü dinlediler. Yine adamı güzel yedik ha. Ana benim gibi bir tane kadın. Yedi. Öldüm. <laughs> Kankam şaşırdı. <laughs> Adam bir sinir oldu var ya şu anda. <laughs> Ama goldumu kullanmam lazım. Beni öldürme ihtimali var vallahi bak. Adamla o kadar büyüdük. Gittim benim yaptığım şeye bak. <laughs> Öldüm. Donma! Donma! <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Öldüm. Bak. Agarz büyüdü. Öldüm öldüm. Biraz daha ölürsem videoyu bitireceğim. Donma. Boşuna mı seçtik seni kız? Güzel misin diye seçtik ama sen de abartma, donma yani.
Oha. Bitirişi güzel yaptık. Arkadaşlar bu kadar yeter. Dördüncü bölüm için size iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın ve iyi akşamlar.